Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, e, Dikili eski belediye başkanı Mustafa Tosun döneminde bu gördüğümüz alan e, üzerine elli yataklı bir e, devlet hastanesi yapılması protokolü yapılmıştı, imzalanmıştı. Ancak bir türlü inşaatına başlanamadı. E, daha sonra e, bir buçuk yıl e, önce, bundan bir buçuk yıl önce e, bu inşaatın temeli atıldı ve o temelden sonra yine inşaat durdu. E, ve akabinde firma el değiştirerek e, on altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinden itibaren e, e, firma değişikliği se-, e, vasıtasıyla e, binanın inşaatı yeniden başladı. Şu anda devam ediyor. Dikili Devlet Hastanesi inşaatı devam ediyor. E, elli yataklı bir e, hastane olacak burası. Efendim yaklaşık beş yüz gün içerisinde de teslim edilmesi planlanıyor.